I watch how the moon sits in the sky on a dark night, shining with the light from the
Herkese merhabalar arkadaşlar. Günlük rutinin videosunun 33. bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hatırlarsanız geçenliğin şöyle bir tane küpe basmıştık, cennet küpe. Şu an bunu bir 10 yaralı kaskla beşgenle takas edeceğiz. Maksat hani VS'li bir katkısı olsun. Zarar ettik ama olsun, sıkıntı yok. Hayırlı olsun. Buradan da bu arkadaşa çok selam söylüyorum. Beni izliyormuş, sağ olsun. Bu arkadaşımıza da buradan çok selam söylüyorum. Sağ olsun, videolarımı izliyormuş. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane ölümcül alacağız. Arkadaş bayağı sıkı pazarlık yaptık. 95'i bu ölümcülü alacağız. İnşallah karlı bir ticaret olacak. Yani Urfalı arkadaşımdı. Bilmiyorum beni izliyor mu ama buradan sağ olsun indirim yaptığı için. Ben bunu rahat kar yapacağım diye umuyorum ama inşallah CV beni yanıltmaz. Hayırlısı olsun diyelim. Buradan Yasincan kardeşime de çok selam söylüyorum. Seviliyorsun kardeşim. Evet arkadaşlar, bayağı bir 20'ye çark astım. Artık Lycan'ın zırhına efsun atma vakti geldi. Bismillah diyerek başlayalım ilkinden. 10 kılıç 10 çiftel bir KP. İlk Efsun'da abi bence güzel geldi. Zaten böyle bir şey bekliyordum buna. Şimdi diğer zırha geçelim hemen. Evet arkadaşlar, diğer zırhı da aktardım. Aynı bismillah diyerek buna da başlayalım. 50 saldırı değeri. Ah be, 10 ipasör ama şey yok, HP'si yok. Tamam, buna da bir büyü veya büyü bıçak gelse çok güzel olacak. Bir KP 10 ipasör B. Geçelim abi. Evet arkadaşlar, efsun atmaya devam ediyoruz. Arada bir lag girmesine rağmen. Haydi bismillah. 10 bıçak 10 çiftel bir KP. Yok abi, zaten gelmişti geçen el. Bunu değiştirelim. Büyüyle bıçak gelsin. 1.5 KP 15 kılıç 15 pençe. İşte abi bu geldi. Bu aldı benim ya. Gönlümü aldı şu an bu benim. Güzel. Dur. Arkadaşlar şimdi diğer zırhı aldım. 10 kılıç 10 bıçak bir KP'm ne gelmişti? Şöyle göstereyim size. Bunu değiştirmeye karar verdik. Bakalım 15-15 çift el bıçak gelse ya da bıçak büyü gelse güzel olur. İşimizi görür. Basalım.
Maalesef kötü geldi. Evet arkadaşlar, şimdi zırha efsun atmaya devam ediyoruz. Güzel bir şey gelsin abi. 10 kılıç, 6 pençe, 1 KP, 10 ip bastır geçelim. Sağlam bir şey istiyorum. Bu da dandik, geçelim. 1 KP 15 çift el, 5 ip bastır ve 5 ip bastır 6 büyü. Evet arkadaşlar, efsun atmaya devam ediyoruz. Ve şu an yanımızda olan Muhorabe arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. 20'ye çar kasmamıza bize çok yardım etti. Sağ olsun. Eğer çar kasmayı düşünüyorsanız bu arkadaşa lütfen PM atın. Ucuza zaten 2M gibi bir miktara kasıyor birden 20'ye. Şimdi efsun atmaya devam edelim. Ne geldi abi? Bir şey gelmedi. Değiştirelim. Sağlam bir şey istiyorum abi. Niye gelmiyor? Yine gelmedi. Atalım. 1.5 KP, yakın dövüş yansıtma falan filan. Geç. Evet arkadaşlar, yan çara girdim. Bakalım. Yine dandik. Aa, pençe 15. Yok. İşimize yaramaz. Çan 15'te herhalde. Geçelim. 1.5 KP, 6 büyü geç. 15 çiftel, 15 kılıç, 6 bıçak, 6 yelpaze. Ulan hepsi 15 sandım ha. Neyse geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bakalım ne çıkacak. 1.5 KP 10 şimşek kötü. Geçelim abi. 1.5 KP 15 yelpaze geç. Hızlı hızlı abi. Hiçbir şey gelmedi. Tamam, diğer çara geçelim. Evet arkadaşlar, son 3 tane efsun. Sonra yan çarlara devam edeceğiz. Bakalım bir KP 10 bıçak dandik. Bakalım dandik. Bir KP dandik. Evet arkadaşlar, yeni bir çara geçtik. Hemen hızlıca atalım değiştirmeleri. İnşallah sağlam bir şey gelir. 10 yelpaze, 10 çiftel, bir KP geçelim abi. 15 istiyorum abi ben. 15 çiftel, 10 bıçak yok, 10 pençe yok. HP bile yok bunda, geç. Bunda da HP yok. 10, 10, 15. A, büyü, kılıç, pençe geldi. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir çara geçtik. 3 tane daha üstünde değiştirme var. Hemen zırhı aktarayım. Oyun çok kasıyor ya. İnternetten bir sıkıntı var büyük ihtimalle bizim. İnternet yavaşlamış olabilir. Bayağıdır böyle yani kasması uyuz etmeye başladı beni. Değiştiriyorum abi ben bu efsunu. 15 bıçak, 10 çiftel yok abi, ipi yok. İpi de lazım bana. Bir KP, 10 bıçak, 10 pençeydi pardon. Geçelim. Bir KP yine işimiz görmez. Değiştirelim.
Evet arkadaşlar, şimdi başka bir çara daha geldik. Hemen zırhı aktaralım. İnşallah bu sefer güzel bir şeyler gelsin ya. Sağlam bir şey istiyorum abi. Bunun yansıtması çok fena. Keşke o diğer zırha gelen efsunlar buna gelseydi. Haydi bismillah. Attım. 2K ipi gördüm. Maalesef oranlar düşük. Haydi bismillah. 1K ipi, 15 penç, çiftel, İfa servis, İfa servis, şimşek. Bir sav daha gelseydi belki iş görürdü de. Haydi bakalım. 1.5K ipi, İfa servis, İfa servis maalesef dandik geldi. Evet arkadaşlar, yeni bir çardayız yine. Hadi abicim, güzel bir şey geldi. Yorma beni ya. Bastı. Maalesef HP bile görmüyorum ki. Bu Efsun gelse ne olacak? Değiştir. Sağlam bir şey gelse bırakacağım da. Bir KP oranlar düşük. Hadi abicim. Bir KP çiftel, bıçak. Ama şimdi çiftel kılıcı bozduk. Bunu niye bozmayalım? Bunu da bozacağım büyük ihtimalle. Şimdi başka bir çara daha geçtik. Çarlar gittikçe azalıyor. İnşallah bu sefer gelir yani. Sağlam bir şey istiyorum abi. Çok sağlam bir şey istiyorum. Değiştiriyorum bu Efsun'u da. Ne geldi? Maalesef HP bile yok ya. Adam gibi bir şey gelsene ya. Bu da dandik. Geçelim abi. Hadi son Efsun. Maalesef bu da dandik. Evet arkadaşlar, son çarlar. Belki bu sondur. Belki bir iki tane daha olabilir. Dur şunu nereye koyalım? Tam şu köşeye koyalım. İlkini atıyorum. Haydi bismillah. Ne geldi? Dandik geldi. Diğerini de atalım. Bu da dandik geldi. Şöyle güzel bir şey gelecek abi. İçime çok doğuyor ama. Hadi abicim. Hadi. Hop baktım. Bir KP, 15 ateş, 10 bıçak. Yok. Bu da dandik, değiştireceğiz. Şu anda metni kesik ikinci kata çıktık. Yavaş yavaş başlayacağız. 40 level 55 level arası buraya çıkıp çok güzel bir ETP kasabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an 3. kata da çıktık. Yavaş yavaş hemen toparlayalım buraları da. Seri olarak çıkalım. Fazla bir vaktim yok. Neredeyse buralar temizlendi sayılır arkadaşlar. Çocukta birkaç tane item var. İnşallah güzel bir şeyler tutar da hem videonun tadı güzel olur hem de çıktığımıza değer.
Herkes bir metine saldırdı. Ben de bir saldırayım dedim. Şu ana hani iyi gidiyor yani. Çok çabuk ölür diye düşündüm ama şu an gerçek metni buldular. Daha da üste çıktık. Hemen etrafı toparlayalım. Şöyle ilk slotları temizledik. Artı verirse arkadaşımız sağ olsun artı verdi. Yani pek de zorlanmadım. Şu ana kadar bir kere öldüm. O da bayağı şurada çok slot toplamıştım. Yani şimdilik iyi gidiyor. Kasılmalık olmamama rağmen şöyle VS'lik itemler var. Yarı yarı filan. Bir tek şu herhalde kasılmalı. Yok, bu bile kasılmalı. 10 şeytanı var sadece, başka bir şey yok. Şimdilik idare bir çar. Maalesef benim kuleye çıktığımda arkadaş aşağı düştü. Artık diğer çocuktan şey alacağım, item alacağım. Hani basıp ona vereceğim. Yapacak bir şey yok. 3 mühür kalması lazım. Dur bakayım şöyle. Aynen 3 mühür kaldı. 3 mühür sonra bir üste çıkacağız zaten. O da şey artı basma yeri olacak. Demirci, Şeytan Kulesi'nin Azrail'in mi ne keseceğiz? Sonra demirci çıkacak ortaya falan filan. Yani hepiniz göreceksiniz. 3-5 dakikalık bir video olacak zaten. Sonra iner belki arkadaşlar bir daha çıkarız. Yani belki 10-15 dakikaya da uzayabilir. Onu duruma göre bakacağız. Arkadaşlar bir de ayrıca şu kata geldiğinizde hani bilmeyenler için söylüyorum. Slotları keseceksiniz. Zaten gördüğünüz arkadaş buradaki sütüne benzeyen yeri açtı. Yeri bir tane şey düşüyor. Mühür düşüyor. Mühürü sütünün üstüne koyduğunuzda mühür kayboluyor. Size yaklaşık bir 15 dakika veriyorlar. 15 dakika içinde burada herhalde 5-6 tane bir şey olması lazım. Bu 5-6 tane sütunu yok edince bir üst katı size otomatik olarak atıyor. Bakın eski mühür diyor. Şimdi bizde 2 tane mühür kaldı. Şu ikisini de açtıktan sonra üst kata atacak bizi. Bu arada şundan da bahsetmek isterim. Yaklaşık bu Legend rahat bir 5-6 ay önce falan kasmaya başladım ben bunu. 5-6 ay olmuştur diye düşünüyorum ama sıfırdan ben kendim kastım. Şu ana kadar ilk defa bu Legend'la kule yapıyorum. Evet arkadaşlar, şu an bir üst kata daha çıktık. Mühürler hani tamamlandı, o kısmı geçtik. Şimdi şuralarda bir yerde Azrail olması lazım. Bakın şeytan, çirkin şeytan şamanı. Yok bu değil. Şu olması lazım. Dur bakayım. Hah, buradaymış. Bu mu? Yok, bu da değil. Lan nerede bu? Heh, şu. Kibirli şeytan kralını öldüreceğiz. Ondan sonra bize öldürdükten sonra bunun bir koordinatı mı ne varmış, o koordinatı ben bilmiyorum ama böyle koordinatına göre kesiyorsun, ondan sonra demirci çıkıyor. Artık şansınız hangisi çıkarsa.
Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi tüm slotları temizledik. Şövalye kendine göre bir yer ayarlasın. Hemen kralı kesecek. Şu an kralın peşinde. Belki de başka bir düşük leveli kestirtir ama büyük ihtimalle kendisi keser diye düşünüyorum. Evet, şu an kesiyor. Gördüğünüz gibi. Ve kesti. Havai fişekler. Ne lan bu? Havai fişek attılar. Vallahi aldım. <laughs> Artık kim attılarsa. Ne o kuyumcu çıktı. Berbat. Kuyumcu item acaba kimde vardır ya? Bakayım. Şaman nerede? Hemen yazayım. Varsa bundan item basacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane artı 6 cennet verdi. Onu deneyeceğim. Haydi bismillah. Artı 7 olsun, çocuğa vereceğim. Bastım. Beceremedik maalesef. Şimdi aşağı ineceğiz artık. Yapacak bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar. Demin başta videoyu almayı unuttum. Almadım büyük ihtimalle de. Aşağı indik. Şimdi ikinci kattayız. Metin'i kestik. Ama kim kesti bilmiyorum. Daha adamlar gelmemişti. İnşallah çıkabiliriz. Demin gördüğünüz gibi hani kuyumcu çıktı. Küpe verdi arkadaş. O küpe de tutmadı maalesef. Şimdi bir daha çıkacağız. Düşen arkadaş bana ne olur ne olmaz diye hani her bir itemden bir tane verdi işte, demirci, zırhçı, silahçı olarak, hani kuyumcu olarak. Çıkan zaten 3 tane var. Kuyumcu, silahçı, bir de zırhçı olarak. Her birinden bir tane verdi işte. Basacağım çıkarsa. Hani arkadaş düşerse diye. Düşmezse zaten birlikte basacağız. Ayrıca şundan bahsetmek istiyorum. Ben ruh taşı falan okuyorum. Şu an G5 oldu yırtma. Mesela ben kuleye çıkmadan önce bu 2000 puan filandı. Eksi 2000'de filandı. Şu ana kadar 600 filan götürdü. Şöyle bir şey var. Agresifken ben zaten agresiften fazla yukarı çıkmıyorum ama agresifken itemleri boşaltın. Şeyi inin. Pazar bir tane C4'te C5'te filan işte bir yerde birinci köyde ikinci köyde bir yerde AFK bırakın. Ondan sonra bakın agresifken daha çabuk hani mesela 20 ile 30'u düşüyor ama sıfırken yükselmesi 2'li 3'lü oluyor. Zaten mesela bir saat bekliyorsunuz normalde hiç agresif değilken. Mesela bir saate 20-30 toplanıyor kafa puanı. Ama agresifken bırakıyorsun. Mesela 1000'de bırak, eksi 1000'de bırak. Sana oluyor bir saat sonra eksi 800, eksi 700.
Belki de daha fazla hani düşüyor. Şu ana kadar ben işte ikinci kulem. Taş çatlasın 20 dakikadır çıkıyorum şu an. Eksi 20'den. İşte 1400'e düştü. Yani 600 gitti 20 dakikaya. Şu anlık iyi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bir üst kata çıktık. Şimdi sahte metinler çıkacak. İşte gerçeğini bulana kadar keseceğiz. Şurada bekleyeyim de burada çıkanı keseyim ben de. Başladım kesmeye. Şebnem kullanmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, buradan bu kardeşim Abdullah Ulutaş'a da selamlarımı gönderiyorum. Seviliyorsun kardeşim. Evet arkadaşlar, bu arkadaşımız bana bir tane yavrucuk vermeyi teklif etti. Hani gönlünden kopmuş. Ben de işte konuşmalar burada. Hani videoyu durdurup konuşmaları okuyabilirsiniz. Ben de bunu alacağım. İhtiyaç sahibi yeni başlamış birini bulur, ona vereceğim. O arada da videoyu da çekerim. Buradan da arkadaşa çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Ben de buradan ona selam yolluyorum. Şöyle ismi falan kapattık. Şöyle yaklaştırayım. İsmi falan gözüküyor. Sağ olsun. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna doğru geliyoruz. Şu yavrucukla SYK'yı veren Abdullah kardeşimin, hani Abdullah kardeşim bana verdi. Ben de dedim birilerine vereceğim. Bunu çekiliş olarak yapmak istiyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videonun yorumuna kendi oyuncu isminizi yazarak çekilişe katılabilirsiniz. Ayrıca Abdullah kardeşimin de bir kanalı var. Yavaş yavaş yeni yeni videolar atmaya başladı. Yani yeni başladı bu işe. Videonun sonunda ve videonun yorumun altında onun da kanalının linkini vereceğim. Oradan da kanalına abone olup destek olabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Herkese bol şans diliyorum.